Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 2. bölüme hoş geldiniz. Evet, bugün karakterim bakın kim? Bilenler bilir. Entity 303. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 2. bölüm. Biliyorsunuz 1. bölümde ev yapmıştık. İşte bir şeyler yapmıştık. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Biraz ses gelebilir. Şöyle ben evi göstereyim. Yani biliyorsunuz zaten Minecraft Survivor 1. bölümde. Bugün böyle madene falan ineriz. Demir ararız. Biliyorsunuz ev yapmıştık. Videoyu bitirmiştik. Biz şimdi şöyle başlayalım. Şöyle kazalım yere. Şöyle kazalım. Şöyle taş buldum. Meşale var ama gerektiğinde kullanacağız. Bakalım bugün demir bulabileceğiz mi? Dur. Meşale koymalıyım şu an. Taş geliyor da. Taştan zırh yapılmıyor. Şöyle bakıyorum, demir var mı? Demir var mı? Demir yok mu ya? Abi demir yok mu ya? Demir. Şöyle. Meşaleleri alırım kesinlikle ben. Arkadaşlar şimdi bakalım bulabileceğiz mi? Şöyle. Bakıyorum, bakıyorum. Bakayım her yere. Burada bir şey yok. Şöyle kazmaya devam edelim. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like de atın. Bildirimleri de açın ki her video attığımda ring diye bir ses gelsin ki siz de hemen videomu izleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle bakıyorum. Bir demir yok mu ya? İnventörü çok doldurmak istemiyorum. Çıktım. Belki demir bulurduk da bulamadık. Çıkmadı. Şimdi ne yapalım? Biraz odun kazalım. Ama elimle kazayım ya. Aynen elimle kazayım. Baltamın canı az. Aslında yaparız. Taş var ya.
Evet, şöyle başlıyoruz. Devam ki, çatık ki, havuz ki, başladık ki. <laughs> Evet. Şöyle yapalım. Şöyle topluyorum. Ev gözüküyor değil mi burada? Ha, ev orada. Çok uzaklara gitmeyelim. Evi kaybetmeyelim şimdi. Şimdi şuradan A koy. Öldürdüm. Aa, balta bitiyor. Arkadaşlar şimdi buradaki sesim başka değil mi? Şimdi buradaki sesim başka değil mi ya? İlk Minecraft Survival 1. bölümde başkaydı sanki. Burada başka sanki. Neyse. Bu kadar yeter bize. Hemen evi biraz büyütsek mi ya? Evet, evi biraz büyütelim. Şunları büyüte şöyle dönüştürelim. Arkadaşlar ben telefondan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Daha 4 dakikada çekeriz de çekeriz. Devam ederiz dedi. Ben şu çatıyı böyle yapmıştım ama kırıp abi balta yok. Neyse ben şuradan hemen bir balta yapayım da. Balta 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 balta. Nerede balta? Ha. <laughs> Baltayı bulamadım. Tamam. Şimdi hemen bunları kıralım. Evin çatısını deliyoruz. Sanki. Deliyoruz, deliyoruz, deliyoruz. Evin çatısını deliyor. Evet. Şöyle. Abi ne oluyor ya? Böyle bir ses geliyor. <laughs> Sıkıntı çıktı. Yanlış koy. Bak yine yanlış koydum. İlk videoda da Minecraft Survivor birinci bölümde de aynısını yapmıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, bunları da koyalım. Şimdi tamam, evimizi yaptık. Daha güzel oldu bence. Bakalım. Evet, daha güzel oldu. Şu taşı kırarsak.
Şöyle. Mutfaktan ses geliyorsa özür dilerim. Komşudan da ses geliyorsa özür dilerim. Ya bir şey olmaz. Şimdi ne yapsak? Evin yanına bir yer daha yapalım. Bak zaten bir tane kapım var. Onu da buraya koyacağım. Bak sen çok, bakın çok güzelmiş. Buradan da girebileceğim yani artık. Şöyle. Allah nasıl oldu ya? Ha, çimen olduğu için. Çok büyütmeye gerek yok. Sanki burada anlatmaya gerek yok var ya. O gibi oldu. Bu yeri nasıl? Elimle kazan, bir şey olmaz. Evet şöyle. 7 dakika olmuş. Şöyle. Oğlum niye konuşmuyorum ya? Ha, arkadaşlar şimdi şunları da kırdık. Cumartesi çekiyorum bu videoyu bu ara arkadaşlar. Allah. Kazmam canı azaldı. Bunun boyunda yapsak yeter zaten. Şöyle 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 şöyle. Neyse bir daha demeyeceğim şöyle. Yetti de şöyle şöyle diyor. Evet. Aa. Tahta kalmadı zannetti. 64 tane değil miydi zaten? Nasıl bitti? Son bir meşalem kaldı. Ben giderim şimdi mağaradakileri alırım. Kazdığım yer var ya, oradakileri alırım. Buraya şimdi bir tane çıkış yeri yaparım. Aa, burası karanlık kaldı. Şuradan alsam bir tane. Ya da bunu buraya koy. Kapı yap bir tane. Yatak yapmaya gerek yok. Burada var zaten. 3 tane kapımız oldu. O zaman şöyle ikili kıralım. O akşam oluyor. Akşam oluyor. Buradan da bir giriş yaptık. Evet, buradan da bir giriş yaptık ki. Devam ki. Manzara ki. Ki, havuz ki. Ben bundan sonra pişiririm ki. Niye ki diyorum ki. <laughs> Akşam oluyor ki. Ev çok güzel oldu ki. K'ler devam ediyor. K'ler. Şöyle yatalım. Hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat. 9 dakika oldu, neredeyse 10 dakika oluyor. Evet. Arkadaşlar Brawl Stars videolarımı da izleyin. Diyorsanız yine söylüyorum, savaş kutusundan bir çıkarmış. Ve arkadaşlar ben Brawl Stars'ta 8000 kupa oldum. Emze aldım ve de bana Gale çıktı mega kutudan. Söylemiş oldum da haberiniz olsun. Ben şunları falan bırakayım mı şuraya? Videonun sonuna gel. Yok. Biraz demir arayalım. Bunu da koy. Bunu da koy. Şimdi gidelim biraz demir arayalım. Böyle biraz ara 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 ara. Ne yapıyorum ki be? Demir arıyorum. Buraya çıktı. Bu ne ya? Hiçbir şey gözükmüyor. Burada demir memir çıkmaz. Boş arıyorum. Şu ağzımı açtım ya, şimdi çıkmaz. Demir demir demir. Nerede bu demir? Demir demir demir. Artık çakıl gelmeye başladı. Abi demir yok mu ya bu yerde? Bir tanecik demir ver bari. Allah'ım hep bu aynı yerlere mi çıkacak? Bu ne madendir? <laughs> Biraz daha. Ya, la kazmam bitti. Kazmam kazmam. Kazmam bitti. Allah'ım ya. Oğlum buraya da boş bıraktık. Dur sandık yapak da. Boş bırak. Chest yapak da. Boş bırakma burayı ya. Tamam. Şunları da koyalım. Bunlar lazım. Arkadaşlar şimdi abi kapı açıldı arkadaşlar, özür dilerim, dedemdi. Allah'tan ses babaannemden çıktı ama açma kapıyı dedi. Bir şey olmaz ya. Bilenmezsiniz değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman arkadaşlar biz de artık ne yapalım? Evet arkadaşlar, artık biz de videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 2. bölüme Minecraft Survivor 2. bölüme hoş geldiniz. Evet, bugün karakterim bakın ki bilenler bilir. Entity 303. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 2. bölüm. Biliyorsunuz 1. bölümde ev yapmıştık, işte bir şeyler yapmıştık. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim. Biraz ses gelebilir. Şöyle ben evi göstereyim. Yani biliyorsunuz zaten Minecraft Survivor 1. bölümde. Bugün böyle madene falan ineriz. Demir ararız. Biliyorsunuz ev yapmıştık. Videoyu bitirmiştik. Biz şimdi şöyle başlayalım. Şöyle kazalım yere. Şöyle şöyle kazalım. Şöyle taş buldum. Meşale var ama gerektiğinde kullanacağız. Bakalım bugün demir bulabileceğiz mi? Dur. Meşale koymalıyım şu an. Taş geliyor da. Taştan zırh yapılmıyor. Şöyle bakıyorum, demir var mı? Demir var mı? Demir yok mu ya? Abi demir yok mu ya? Demir. Şöyle. Meşaleleri alırım kesinlikle ben. Arkadaşlar şimdi bakalım bulabileceğiz mi? Şöyle bakıyorum bakıyorum. Bakayım her yere. Burada bir şey yok. Şöyle kazmaya devam edelim. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like de atın. Bildirimleri de açın ki her video attığımda diye bir ses gelsin ki siz de hemen videomu izleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle bakıyorum. Bir demir yok mu ya? İnventörü çok doldurmak istemiyorum. Çıktım. Belki demir bulurduk da bulamadık. Çıkmadı. Şimdi ne yapalım? Biraz odun kazalım. Ama elimle kazayım ya. Aynen elimle kazayım. Baltamın canı az. Aslında yaparız. Taş var ya.
Evet, şöyle başlıyoruz. Devam ki, çatık ki, havuz ki, başladık ki. <laughs> Evet. Şöyle yapalım. Şöyle topluyorum. Ev gözüküyor değil mi burada? Ha, ev orada. Çok uzaklara gitmeyelim. Evi kaybetmeyelim şimdi. Şimdi şuradan koy. Öldürdüm. Aa, balta bitiyor. Arkadaşlar şimdi buradaki sesim başka değil mi? Şimdi buradaki sesim başka değil mi ya? İlk Minecraft Survival 1. bölümde başkaydı sanki. Burada başka sanki. Neyse. Bu kadar yeter bize. Hemen evi biraz büyütsek mi ya? Evet, evi biraz büyütelim. Şunları büyüte şöyle dönüştürelim. Arkadaşlar ben telefondan oynamıyorum. Tabletten oynuyorum. Daha 4 dakikada çekeriz de çekeriz. Devam ederiz de. Ben şu çatıyı böyle yapmıştım ama kırıp abi balta yok. Neyse ben şuradan hemen bir balta yapayım da. Balta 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 balta. Nerede balta? Ha. <laughs> Baltayı bulamadım. Tamam. Şimdi hemen bunları kıralım. Evin çatısını deliyoruz. Sanki. Deliyoruz, deliyoruz, deliyoruz. Evin çatısını deliyor. Evet. Şöyle. Abi ne oluyor ya? Böyle bir ses geliyor. <laughs> Sıkıntı çıktı. Yanlış koy. Bak yine yanlış koydum. İlk videoda da Minecraft Survivor birinci bölümde de aynısını yapmıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, bunları da koyalım. Şimdi tamam, evimizi yaptık. Daha güzel oldu bence. Bakalım. Evet, daha güzel oldu. Şu taşı kırarsak.
Şöyle. Mutfaktan ses geliyorsa özür dilerim. Komşudan da ses geliyorsa özür dilerim. Bir şey olmaz. Şimdi ne yapsak? Evin yanına bir yer daha yapalım. Bak zaten bir tane kapım var. Onu da buraya koyacağım. Bak sen çok, bakın çok güzelmiş. Buradan da girebileceğim yani artık. Şöyle. Allah nasıl oldu ya? Ha, çimen olduğu için. Çok büyütmeye gerek yok. Sanki burada anlatmaya gerek yok var ya. O gibi oldu. Bu yeri nasıl? Elimle kazan, bir şey olmaz. Evet şöyle. 7 dakika olmuş. Şöyle. Oğlum niye konuşmuyorum ya? Ha, arkadaşlar şimdi şunları da kırdık. Cumartesi çekiyorum bu videoyu bu ara arkadaşlar. Allah. Kazmam canı azaldı. Bunun boyunda yapsak yeter zaten. Şöyle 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 şöyle. Neyse bir daha demeyeceğim şöyle. Yetti de şöyle şöyle diyor. Evet. Aa. Tahta kalmadı zannetti. 64 tane değil miydi zaten? Nasıl bitti? Zombi meşalem var. Ben giderim şimdi mağaradakileri alırım. Kazdığım yer var ya, oradakileri alırım. Buraya şimdi bir tane çıkış yeri yapalım. Aa, burası karanlık kaldı. Şuradan alsam bir tane. Ya da bunu buraya koy. Kapı yap bir tane. Yatak yapmaya gerek yok. Burada var zaten. 3 tane kapımız oldu. O zaman şöyle ikili kıralım. O akşam oluyor. Akşam oluyor. Buradan da bir giriş yaptık. Evet, buradan da bir giriş yaptık ki. Devam ki. Mazara ki. Ki, ki. Ben bundan sonra pişiririm ki. Niye ki diyorum ki. <laughs> Akşam oluyor ki. Ev çok güzel oldu ki. K'ler devam ediyor. K'ler. Şöyle yatalım. Hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat, hadi yat. 9 dakika oldu, neredeyse 10 dakika oluyor. Evet. Arkadaşlar Brawl Stars videolarımı da izleyin. Biliyorsunuz yine söylüyorum, savaş kutusundan bir çıkarmış. Ve arkadaşlar ben Brawl Stars'ta 8000 kupa oldum. Emze aldım ve de bana Gale çıktı mega kutudan. Söylemiş oldum da haberiniz olsun. Ben şunları falan bırakayım mı şuraya? Videonun sonuna gel. Yok. Biraz demir arayalım. Bunu da koy. Bunu da koy. Şimdi gidelim biraz demir arayalım. Böyle biraz ara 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 ara. Ne yapıyorsun ki be? Demir arıyorum. Buraya çıktı. Bu ne ya? Hiçbir şey gözükmüyor. Burada demir memir çıkmaz. Boş arıyorum. Şu ağzımı açtım ya, şimdi çıkmaz. Demir demir demir. Nerede bu demir? Demir demir demir. Artık çakıl gelmeye başladı. Abi demir yok mu ya bu yerde? Bir tanecik demir ver bari. Allah'ım hep bu aynı yerlere mi çıkacak? Bu ne madendir? <laughs> Biraz daha kazaf. La kazmam bitti. Kazmam kazmam. Kazmam bitti. Allah'ım ya. Oğlum buraya da boş bıraktık. Dur sandık yapak da. Boş bırak. Chest yapak da. Boş bırakma burayı ya. Tamam. Şunları da koyalım. Bunlar lazım mı? Arkadaşlar şimdi abi kapı açıldı arkadaşlar, özür dilerim, dedemdi. Allah'tan ses babaannemden çıktı ama açma kapıyı dedi. Bir şey olmaz ya. Bilenmezsiniz değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman arkadaşlar biz de artık ne yapalım? Evet arkadaşlar artık biz de videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için de bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.